Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok kolay ve güzel bir modelle geldim. Şöyle şiş örgü modelini anlatmak istiyorum. Yapımı gerçekten kolayın da kolayı. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da bu modeli rahatlıkla örebilirler. Ben şişime ilmeklerimi çift ilmek atarak başladım. Modelimiz iki ve katları olarak oluşan, iki ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı çok kolay. Yeni öğrenen arkadaşlarımız varsa eğer şiş örgüye nasıl başlanır kanalımda var. Videolar kısmını tıklayarak oradan bakabilirsiniz. Ee, istediğiniz bebe yünü e, kullanabilirsiniz. Ben üç buçuk numarada şiş kullanıyorum. İpinizin kalınlığına göre üç buçuk ya da dört numara şiş kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu arada yirmi dört ilmekle başladım. Modelimi anlatabilmek için yirmi dört ilmekle başladım ve örgümün arka kısmındayım. Zaten iki sıradan oluşan bir model. Dediğim gibi çok çok kolay bir model ve bakın ikinci ilmeğimi ipim arkada, sadece bu sıramda bakın bu şekilde bütün ilmeklerimi arkadan böyle düz örgü örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, çeyizlik örgü yeleklerinde ya da örüp satabilirsiniz arkadaşlar. Hem de yapımı çok kolay ve de zevkli dediğim gibi. Şallarda kullanabilirsiniz. Battaniye modelinde kullanabileceğiniz gayet şık ve güzel bir model. Evet, arkadan böyle alarak düz örgü yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ilk sıramı bitirdim arkadaşlar ve de örgümün ön yüzündeyim gördüğünüz gibi ve de ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada. Bakın bir, şöyle hemen arkasından masada ördüğüm için şöyle iki ilmeğimi şişime geçirerek bakın arka tarafından İkisini birlikte ördüm. Ama bir tanesini bırakıyorum ve kalan ilmeğimle bir tane daha düz örgü ördüm ve bıraktım. Yine iki ilmeği birlikte alıyorum bakın. Arka tarafa geldim. Yani kesme işlemi yapar gibi ikisini birlikte ördüm. Ama şişimden bir tane ilmeğimi bırakıyorum ve bir tane daha ördüm ve bıraktım. Yine ikisini birlikte bakın. İki ilmeği birlikte yine arkadan düz aldım. Bir tanesini bıraktım. Diğer ilmeğimle bir tane daha düz ördüm. Evet, sıramızın sonuna kadar bu şekilde geliyorum. Bakın, iki tane kesiyorum, birini bıraktım ve bir ilmek daha düz ördüm. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bütün ilmeklerimi ördüm ve tek bir ilmeğim kaldı. Onu da hemen düz örerek sıramı tamamladım. Evet, birinci modelimizi koymuş olduk arkadaşlar. Şimdi ilk sırada sadece düz örmüştüm. Bakın, örgümün arka ters tarafındayım, arka tarafındayım ve ipimi öne alıyorum. Şey pardon, arkaya alıyorum. Hemen ipim arkada gördüğünüz gibi ve düz örüyorum sadece. Bütün ilmeklerimi arkadan alıyorum. Eğer aranızda düz örgüyü bu şekilde alan varsa arkadaşlar, o şekilde de örebilirsiniz. Ben bu şekilde aldığım için bu şekilde örüyorum. Evet, yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi böyle düz örerek geliyorum.
Evet, bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sıramı bitirdim ve hemen örgümüzün ön yüzündeyim ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa atıyorum ve hemen önünde gelen bakın şu iki ilmeği yine arka taraftan ikisini birlikte düz aldım. İlmek çıkarttım. Bir tanesini bırakıyorum ve diğer ilmeğimle bir tane daha düz ördüm. Bakın iki ilmeği birlikte aldım. Bir tanesini bıraktım ve bir tane daha düz ördüm. Modelimiz bu kadar. Bırakıyorum ve düz ördüm. İkisini birlikte alıyorum. Bir tanesini bıraktım ilmeğimin. Hemen geriye alalım onu da ve bir tane daha düz ördüm. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi ben de modelimi biraz yükseltip hemen döneceğim. Evet, modelimi biraz yükselttim arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Dediğim gibi yelek modellerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde böyle kullanabileceğiniz çok da çabuk örülen kolay bir model. Özellikle yeni öğrenen arkadaşlarımız rahatlıkla bunu örebilirler. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.